Neden?
Yani herkes memnun yaptıklarından, çalışmalarından İmamoğlu.
İmamoğlu diyorsun.
Aynen.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
İşin hep ekonomik, sosyal boyutunu anlatıyoruz. Şimdi e, peki biz bundan sonrasını düzeltebilir miyiz? Çok zor. Neden?
Neden abi?
Avrupalı şuna, ha bak şimdi Volkswagen burada fabrika kuracaktı. Siz demokratik değilsiniz diye çekti gitti. Vaillant
Japonlar da e, Ja- Japonlar da bırakıp gitti abi. E, altı ay önce.
e, Honda. Evet, Honda da çekip gitti. Japonlardan da giden oldu. Vaillant neden Bulgaristan'da gitti? Fabrika kurdu, orada yapıyor. Değil mi? Volkswagen fabrikasını buraya kuracaktık. Bak mesela Ford fabrikasının şu an iki modelinin bir tanesi Romanya'da üretiliyor. Bir tanesinde modelini Polonya'ya taşıdılar. Polonya'da üretiliyor. Bu araçlar burada üretilmesi gerekiyordu ama oraya taşıdılar. Neden oldu böyle?
Neden oldu?
İtip kakışmayla olmaz ki. Sen yani patronlarla patronları hizaya çekmeye çalışıyorsun. Fırçalıyorsun. Ayar vermeye çalışıyorsun. Olmaz. Yapamazsın. Olmaz. Yapmaz. Yani neden oluyor böyle? Peki bundan sonrası düzelir mi? Demokrasi, laiklik, sosyalizm ve sosyal hukuk devleti ne? Geçiş olmadığı sürece bu iş olmayacak. Gelmiyorlar. Ya param var. Param var. Arkadaş bana güvenmiyorsun. Bana paranı verir misin?
Vermem.
Vermezsin ya. Değil mi? Bir şey olduğunda ben hukuki hakkımı nerede arayacağım? Hukukta arayacağım. Peki var mı? Her şey senin iki dudağın arasında. Hayat senin iki dudağın arasında. Ee, Rıdvan Budak'a rica ettim. Almanya'dan geliyorum. Rıdvan Bey şu iki şey söyleyeceğim. Demokrasinin ana ham maddesini oluşturuyor. Şuna dikkat et. Neymiş o dedi? Vatandaşın hak, hukuk ve sosyal güvencesi savcılık teminatı altındadır dedim. O zaman başbakanlık vardı. Olur mu öyle şey dedi. Devlet bizim teminatımız, ne istiyorsun dedi. Rıdvan Bey dedim, devletin teminatını istemiyorum. Nedenmiş o dedi. Bak dedim, devletin başına birisi gelir oturursa hayatımız on iki dudağı arasında kalır. Ama savcılık güvence ve teminatımız olursa savcı gücünü hukuktan alır. Hukuk herkes için geçerlidir. Herkesi sorar. Eşittir. Ha haklısın ya dedi. O zaman Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili dedim genel merkeze bunu söyleyin. Bir yasa versin, teklif etsinler, şunu yapsın. Yok, yok kardeşim. Yok abi.
Çıt yok.
Çıt yok, tık yok. Neye? Tekrar söylüyorum ey vatandaş. Vatandaşın hak, hukuk ve sosyal güvencesi savcılık teminatı altındadır. Avrupa'nın anayasası buna, bunun üzerine kuruldur. Bu bir teminattır. Ama olmadı, yapmadılar, etmediler. Buyurun geldiğimiz durum vaziyet bu. Şimdi ne olacak? Her şeyin başı benim. Ee, şey, ben ekonomistim. Abi nasıl bir ekonomi kitabı yazdın? Allah'ını seversen okunmuyor ya. Abi okunmuyor abi. Kitabı da bulamadık gerçi ya. Hani müsilajla, köpükle falan filanla bu işler e, geçiştirilerek, yani geçiştire geçiştire köprüleri ata ata geldiğimiz durum vaziyet bu. E, çerçi bir toplum işte. Yani biliyorsun işte. Çerçi eşeğin üstünde cincik boncuk ıncık boncuk satar.
Köyleri gezerek incik boncuk satar.
Ve köyle, bravo, köyleri <laughs> gezerek, anladın mı? Yani ondan sonra çerçiyi çerçi der. Şimdi sen bu çerçiden Patron yaratamazsın.
Efendim seçimden önce şey diyorlardı. Ben et yemem, makarna yerim, soğan yerim ama yine de oyumu AK Parti'ye veririm diyenler vardı. Son zamanlarda biz onları artık göremiyoruz.
Hah, bir de çıkart telefonu diyor. Çıkart telefonu, çıkart diyor.
Onlar da bitti. Onlar da bitti.
Ya o da bitti. Ya aptala bakar mısın? Tam bir geri zeka. Lan salak, ben Almanya'dan gelmişim. Ben karavan araba kullanıyorum. Benim burada dubleks evim var. Efendim kullandığım ikinci araba motosiklet var. Ben yazlıkta yaşayan bir adamım. Bana kalkmış diyor ki ne? Telefonunu çıkart diyor, telefonunu, telefonu. Ben Almanya'dan gelmişim lan, iki yüz bin euro ile buraya gelmişim ben. Mülkiyet satın almışım, bana telefonu çıkart diyor. Bakıyorum evine yarım kilo kıyma götüremeyen adam bana telefonu çıkart diyor. Bir görgüsüzlük daha. Bak kültür seviyesi o kadar düşük ki en kötü şey ne biliyor musun? İnsanların yediğinden içtiğinden bahsetmek. Kadınlar çocuklarını götürüyorlar. Hani anneler evlatlarını çok sever. Bir şey yedi miydi mutlu olurlar ya. Diyor ki ne bak diyor restoranda da yer yok, yer yok, yok. Ya küçücük o bebeğin çocuğun yediğine laf eden bir toplum bunlar ya. Şimdi anladın mı? Ya bunlar prostat altına işeyen, anladın mı? Yaşlandığında elinde sidik torbasıyla gezen bir yapı bunlar. Zaten beyin fazla bir hücre de üretmiyor. Üretmiş olsa zaten söyleyeceği lafa dikkat eder. İnsanın, kadının sonra yediğine içtiğine laf etmek kadar kötü bir şey var mı ya? Çok kötü bir şey. Ya bu kadar ayarı bozuk bir toplum ve bu toplum e, nasıl desem yani etki yapıyor biliyor musun? Etkiliyor ya.
Herkesin hayatını etkileyebiliyor.
Ya etkileyebiliyor tabii. Yani her şeyin başı kültür, eğitim, kültür, eğitim.
Peki bizim kültürümüzü ve eğitimimizi nasıl buluyorsun abi? Yani ileri düzeyde gelişebilir mi? Yani ilerleyen zamanlarda gelişir mi? Yoksa daha mı geriler? Ya da e, bir yüz sene önceye kadar bizim eğitim durumumuz ne durumda şu anda?
Ha, şimdi bak Türkiye'nin bir altyapısı var. Mustafa Kemal Atatürk, yani bin dokuz yüz yirmi yirmi üçlerden gelme bir altyapı var Türkiye'de. O altyapısı hazır. Fakat bu altyapının üstüne bunlar kendilerininkini bindirme yaptılar. Ama altyapı sağlam. Bakar mısın geçenlerde e, okulda çocukların önüne e, Kabe şeyini koymuşlar, maketini koymuşlar. Çocuklara şeytan taşlatıyorlar.
Tabut koydular, tabut.
Tabut koydular. Bakın, bakar mısın rezalete?
Sınıfa tabut getirdiler ya.
Ya bu çocuk nasıl bir eğitim alacak, hangi bilimi öğrenecek? Tabut nasıl çakılır, tabut nasıl taşınır? Efendim ölüye pamuk nasıl tıkanır? Silikonlu mu olsun, silikonsuz mu olsun? Abi şimdi ölüye yeni şey çıktı abicim. P V S. P V S. <laughs> E, tamam abi, aynen aynen. yirmi santim ucu var. Artık pamuğun silikonlusuna da gerek yok. P V C cam kenarına sıktıklarından açıyorsun. yirmi santim ucu var. Sokuyorsun. Pıs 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 yapıyorsun abi. Lak şişi veriyor. Abi var ya, tek nefes göm gitsin oluyor.
Onu da yeni duyduk.
<laughs> Bu da yeni abi. Ya, abi böyle okulda böyle eğitim.
Yeni duydum vallahi onu da ya.
<laughs> Lan, lan coştu ha. Lan alın şunu tutun lan, bu coştu. <laughs> Silikonlu, silikonlu P V C duyunca tamam sen yırttın, sana silikon yok. P V C ile götüreceğiz. <laughs> Anlıyor musun? Ya çocukların eğitimine bakar mısın? Şeytan taşlıyor ya. Yani çocuklara kendini taşlatmayı öğretiyorlar. Efendim tabut koymuşlar. Bir de bir de kurban kesme olayı var orada. Bir kozu ya. Bakar mısın bu çocuklar? Ya bu çocukların psikolojiyi yok. Yok mu? Bunlar insanca yetişecekler. Bunlar kişilik, kimlik sahibi olacak. Bunlar büyüyecekler. Bunlar bir şeyler yapacak ve biz bunlardan vergi üreteceğimiz yerde abi cenazeye silikonlu pamuk mu tıkanır, P V C sprey mi sıkılır? Veya şeytan nasıl taşlanır? Buyur kardeşim. Yani bunu sen yaptın abi, ben yapmadım. Suçlu ben değilim. Kim yaptıysa artık o kelini bir çıkarsın, bir ortaya koysun ya. Ya dua ediyoruz Allah'a ki Rabbim ne olursun, öyleleri var ki gitmeyi bilmiyor. Al artık buradan.
Ee.
Aldırdıklarımız var ha. Vallahi Oğuzhan Asiltürk'e ne biçim dua ettik. Al bunu. Kadir Mısırlıoğlu için dua. Yalvardık, al bunu. Abi şükürler olsun. Demek ki Allah bir yerde duamızı kabul ediyor. Her canlı ölümü tadacaktır diyor. Baba sen de gideceksin. Sana da silikonlu pamuk hazırlanıyor. Allah izin verirse çikolatanın da helvanın da çikolatasından, fıstıklısından mı istersiniz? Yoksa <laughs> yoksa normal bir helva şeklinde mi olur? Ee, e, anladın mı? Yani baya baya böyle merasimli olacak cenazeler. Artık öyle yani. Bizimki, bizim cenazemiz abi şey, normal böyle pamuk, Adana pamuğu tıka gitsin lan göm. Anlıyor musun? Bazılarının cenazeleri çok böyle neşeli, şeyli, makyajlı olacak. Ama ama bu böyle gitmiyor ya. Olmuyor ya, böyle bakar mısın neleri konuşuyoruz. Bakın halbuki ben Alman arkadaşlarla konuştuğum zaman mesela şunu demiştim. Ya dedim Almanya'da şu an beş milyon işsiz var. B M W otomobil fabrikası bir fabrika kursa yapsa, beyefendi dedi ne kadar otomobil lazım söyleyin, fabrika kurmamıza gerek yok, hazırda olanlar var, istediğimiz kadar üretiyoruz. Sen ne kadar otomobil istiyorsun onu söyle dedi. Bizim fabrika kurmamıza gerek yok dedi. Bakar mısın niye? Ya dedi bir tane fabrika daha kursak dedi iflas eder. Bu fabrikayı kurtarmamız lazım dedi. İkinci bir fabrikaya gerek yok dedi. Çünkü var. Var olandan satamıyorsak dedi yenisini yapmak bu fabrikanın işine gelmez. İflas etme, iflas eder bu dedi. Yapmıyorlar, düşünebiliyor musun? Bize de var olanları satıyorlar. Aa yeni Bursa'daki Orhan Gazi miydi neydi? Ve gene şeker fabrikası satıldı. elli sekiz milyon beş yüz bin liraya mı ne satıldı? Düşünebiliyor musun?
Ne olacak efendim böyle sata sata?
Vallahi e, sata sata hani bu neye benziyor biliyor musun? Adamı evlendirmişler. Fakat evlenirken dememiş ki ne lan ben hadımım oğlum.
Utanmış söylemeye. Söylemeyince de onu evlendirmişler. Gerdek gecesi. Gelin demiş ki hadi ya demiş ben bir arkadaşlarıma kadar gidip geleyim. Adam hadım ya. Yutturmasyon yapacak. Beceremiyor. Neyse sabaha doğru geliyor. Gelin diyor ki ya neredeydin bekliyordun, horul horul uyuyor. Adam diyor ki şimdi geldim, aman yat uyu. Yarına bakarız, yarın olunca uyu alıyor may alıyor. Komşular soruyor geline. Kız ne oldu, iş bitti mi? Ya hiç sorma diyor, bizimki de tık yok diyor. Üçüncü günü sordum. Ya ben hadımım dedi, beceremiyorum bunu dedi. Be hadımmış dedi. Deme kız, niye evlendin? Arkadaşları ne da diyor ki ne söyleme diyor, arkadaşlar duymasın. E tabi o kadınlar da gidiyorlar kocalarına söylüyor, onların arkadaşı. Lan, lan oğlum sen hadımmışsın, beceremiyormuşsun bu işi. Niye girdin lan bu işe? Utanma belası oldu. Lan beceremeyecektin de bu işe niye girdin oğlum? Anlıyor musun? Hem beceremiyorsun hem çocuk yapamıyorsun. Ama çok konuşuyorsun abi ya. Abi çok konuşuyorsun. Bir sus artık ya. Allah aşkına. Yani e, olmuyor, gitmiyor, yürümüyor ama her şeyi biliyorsun. Hani bizim toplumumuzda öyle insanlar vardır ki profesör her bokolog. Yani her pro, bokun profesörü bir toplum oluşmuş. Sorsan başbakandır, sorsan cumhurbaşkanıdır. Her şeyi bilir. Fakat baktığın zaman şöyle bakıyorsun da ya diyorsun biz bu toplumla ne üretebiliriz, ne yapabiliriz, nereye kadar gidebiliriz? Yok gitmiyoruz. İşte seçimden öncesi bu, seçimden sonrasını artık bunu ana evet anlattım işte, onu al oraya koy. Yüzde elli daha devalüasyon gelecek. Bu kur koruma, kur korumalı mevduattaki paraların çökertilmesi gerekiyor. Bu parayı çökertecekler. Bankada, orada, burada, cepte, şurada, burada neyse. Ne dedi Mehmet Şimşek? Çökertmenin adını verdi. Dövize müdahale etmeyeceğiz dedi. Gördün mü?
Güvence verdi.
Tabii kendi ekseni içerisinde devalüasyona müsaade edilmiştir. Ben konuşurken, bir dakika ben konuşurken abi bir konuşuyor, bir konuşuyor, bir konuşuyor.
Biz duymuyoruz ama sen duyuyorsun.
Kafamı gözümü şişirdi. <laughs> Kafamı gözümü şişirdi. Ya bunu tercüme etmekten bir hal oldum. Şimdi bazı insanlar <laughs> soruyorlar ki
Dur şöyle aranıza geçeyim abi. Evet.
Bazı insanlar soruyor. Ya kimdir bu, nedir bu? Her röportajda bu var, bu var. Ya arkadaşlar bakın, Allah'ınızı severseniz bu arkadaşa laf etmeyin.
Aynen öyle abi.
Bakın bu arkadaş bir depresyon sonucu, hafıza kaybına uğraması sonucu böyle bir dil kaybı oldu. Bu işleri seviyor. Çok sosyal demokrat bir arkadaşımızdır. Sosyalizmi, sosyal yaşamı sevdiği için bizlere katkı olsun diye bu arkadaş buralarda bulunuyor. Bu arkadaşı bilin, tanıyın. Artık bu arkadaş kim böyle? Konuk manken mi? Bilmem ne deme. Bak vallahi çok fena yapacağım ha. Bu arkadaş konuk manken değil. Bu adam demirbaş. <laughs> Tamam. Evet.
<laughs> Bir fıkrayla tamamlayalım mı?
Ne dedi abi? Tamam, buyur.
Arkadaşlar bir fıkra anlatacağız. Bu fıkramızın adı bok yeme fıkrası. Amerikalı, Fransız, Almanlar, Türkler ölmüşler neyse öbür dünyada e, ceza gününü bekliyorlar. Melekler geliyor diyor ki yarın cezanız başlayacak. İşte ben diyorum abi bu, bu, bu var ya abi bu çok konuşuyor. Yarın diyor cezanız başlayacak. Kazanı, kepçeleri, kete, çatal, bıçak, takım ne varsa hepsini getiriyorlar. Şimdi işte Almanlar, Amerikalılar diyor ki ya biz kendi cehennemimize gidelim diyor. Olur diyor. Fransızlar da diyor ki biz de diyor kendi cehennemimize gidelim diyor. Neyse uzatmayalım, sıra Türk ve Almanlara geliyor. Almanlara, Almanlar diyor ki ne? Ya ne yapacağız Hans diyor, nereye gideceğiz diyor. Was machen diyor, welche Hölle e, wählen diyor. Hangi cehennemi seçeceğiz? Öteki diyor ki ne Alman arkadaşı. Vallahi diyor gel biz Türk cehennemine gidelim lan, rahat ederiz belki lan diyor. Türkler iyidir lan diyor. Bence de lan öyledir. Biz gidelim diyor. Bizim Türklere soruyorlar. Siz hangi cehenneme gideceksiniz? Kala kala bir Alman cehennemi kalmış ya. Türkler de diyor ki vallahi biz diyor Alman cehennemine gideceğiz. Lan niye Alman cehennemine gideceğiz? Lan yaşadığımız hayatımızda biliyoruz diyor. Kalite onlarda, Mercedes onlarda, B M W onlarda. Her şey adamlar kalite lan diyor. Biz oraya gidelim diyor. İyi. Ve devrisi günü oluyor, cehennem azabı başlıyor. Bok kazanı kaynıyor. Haydi zebaniler veriyorlar boku yiyen yiyene, <laughs> yiyen yiyene. Birinci günü Amerikalı. Tamam lezzetsiz lezzet. Ya bokun lezzeti yok ha. Ya ya lezzetsiz. <laughs> Dur sen. <laughs> Dur dur dur. Neyse tamam. Neyse yiyorlar. Akşam oluyor. on beş gün sonra ceza bitiyor. on beş gün sonra bir araya geliyorlar. Melekler diyor ki ne iki gün size müsaade ediyor. Konuşun, tartışın. E, iki gün sonra başka bir azap gelecek size diyor. İyi. Herkes birbiriyle konuşurken e, Türkler Almanlara soruyor. Nasıl oldu diyor ya sizin diyor bizim Türk cebaninin cehenneminde Almanlar olarak ne yaptınız? Vallahi diyor hiç sorma diyor bizim Türk cehennem zebanisi diyor. Ne kazan, ne kap, ne çatal, bıçak hiçbir şey yok. Hepsini kaybetti lan diyor. Bir gün bok yedik, on dört gün yattık. Ama bizim Türkler isyan ediyor. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Lan sizin o Alman şerefsiz zebani var ya. Ne çatal ne bıçak, kepçe bile kaybetmedi. Boku pişirdi, pişirdi önümüze koydu. Pişirdi, pişirdi önümüze koydu. Sen biliyor muydun bu hikayeyi? Yani <laughs> diyeceğim bu.
Çok teşekkür ederim Selami abi.
Peki rica ederim.
Sana da çok teşekkür ederim abi.